Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu yeşil manzarada yeni bir video ile karşınızdayım. Bu arada nasılsınız? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Bugün size vazelinin bilinmeyen faydalarını anlatacağım. Şimdi gördüğünüz gibi elimde de vazelin var temsili. Şimdi vazelin deyince herkesin aklına ilk cilt bakımı geliyor. Herkes yüze iyi geldiğini, yumuşattığını, ondan sonra çatlaklara iyi geldiğini ve beslediğini biliyor. Herkesin bildiği bu bir algı, evet, ama bilinmeyen faydaları da var. Şimdi birincisi kaşları besliyor ve kaşların gürleşmesini sağlıyor. İkincisi de kirpikleri uzatıp hacim veriyor. Üçüncüsü de dirseklerdeki çatlaklara, ölü hücrelere ve ayaktaki çatlak kuruluğa iyi geliyor. Dördüncüsü deri ceketteki sakızı çıkarıyor, önlüyor. Beşincisi saçınızı elektrikten kabaran varsa ben kullandım. Saçımın kökünü bu arada yağlandırdı, evet, ama gerçekten memnun kaldım. Yumuşamasını ve şekil almasını sağladı. 6 ya da 7 herhalde. Tırnaklarınızı beslenmesini, uzamasını ve sararmasını önlüyor. Bir diğeri de ağda yapan, tıraş bıçağı yapan varsa yumuşamasını, beslenmesini, cildinizin canlanmasını sağlıyor. Bu arada bir de güneş yanına, güneş lekelerine de iyi geliyor.